Merhabalar, Ebru Aykaç ben, nasılsınız? Bugün günlerden salı. Evet, 2 haftadır cuma günleri es geçiyoruz biraz. Biraz <laughs> asla konuşamıyorum. Bunu 3. kez açıyorum. Sürekli böyle dilim dolanıyor. Söylemek istediğim şeyler var ya da işte acele ediyorum falan fişman. Biraz koşturmalarım var, telaşlarım var. Aslında geçen hafta, yani geçen cuma, bu cuma, bugün salı, kafam karıştı. İlk hafta video çekemedim fakat ikinci hafta video çekecektim. Fakat birdenbire dışarı çıkmak durumunda kaldım. Arkadaşlarımla görüştüm. Plansız bir şeydi. Sonrasında cumartesi günü de tekrar çıkınca, 2 günde sosyalleşince pazar günü nedense son derece halsiz bir şekilde yattım. Herhalde böyle sürekli soyutlanmış bir şekilde olmaktan insan içine çıkınca biraz böyle bünye kaldırmadı. Öyle diyelim. İnsan içine çıkmayı mı kaldırmadı yoksa başka bir şey <laughs> kaldırmadı? <laughs> Bilemiyorum. Neyse, pazar günü son derece halsiz bir şekilde yattım. Biraz da koşturmalarım var. Bu arka fonla izleyeceğiniz son video olacak. Tekrar arka fonumuza 3-4 ay sonra falan kavuşacağız. Herhalde 3 ay, 4 ayda değil. Şimdi okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Bazılarını çok hızlı bir şekilde okudum. Bir kahve içerken 2 saat, 3 saat de okudum. Bazı kitapları da 3 günde falan okudum ya da 4 günde okudum. O 3 saatte okuduğum kitaptan farklı keyifler aldım. 4 günde okuduğum kitaplardan çok çok farklı keyifler aldım. Çünkü bazen bazı metinler sizi başka yerlere çekiyor ve götürüyor. Şimdi mesela ben burada bir kitabı gerçekten çok beğendim, mutlaka okuyun, şiddetle ve ısrarla okuyun dediğimde evet muhakkak beğeniyorsunuzdur ama bazen bazı kitaplar bize kendi yaşanmışlıklarımızı hatırlatıyor ve gösteriyor. Bu yüzden benim onlardan bir tık daha fazla etkilenmiş olma ihtimalim var ya da sizin bazı kitaplardan bir tık ya da iki tık daha fazla etkilenme olasılığınız var. Neden? Çünkü yaşanmışlıklar var. Yani 20 yıl önce okuduğum kitapla şimdi okuduğum kitap arasında tabii ki çok çok fark var. Aslında eskiden okuduğum 2-3 kitabı da tekrar okumak istiyorum. O kadar yıl ve tecrübe ve zaman ve yaşanmışlıklar girdikten sonra nasıl olurdu diye bir de konuşabilseydim. Biri bana şöyle bir şey yazmıştı geçenlerde. İlk kez de böyle bir şey geliyor. Dedi, ya iki kelime yani takılmadan konuşamıyorsun. Ben 7 yıldır video çekiyorum. 7 yıldır takılmadan konuşamıyorum. Yani bu yeni bir şey <laughs> değil. 7 yıldır sürekli aynı şekildeyim. Yani hiçbir değişiklik yok. <laughs> Evet, bahsedeceğim ilk kitap Ali Volkan Erdemir. Kendisi çevirmen biliyorsunuz. Çevirmenin ilk romanı. Kendisi Murakami kitaplarını çeviriyor. Artık bunun haricinde başka çevirileri de var. Ben Murakami aşığı, hastası, hayranı biri olarak nedense çok seviyorum. Neden olduğunu bir türlü anlatamıyorum. Hiç kimseye de buradan lütfen Murakami okuyun, lütfen okuyun falan demiyorum. Çünkü Murakami okuyucusu çok bir başka oluyor. Ya çok seversiniz ya hiç sevmezsiniz. Murakami'nin asla ve asla arası yok. Fakat ben çok seviyorum. Çünkü Murakami kitaplarını okurken evet tabii ki izlediğim bir filmde ya da okuduğum bir kitapta kurgu, işte nasıl giriş gelişme sonuç varsa bir işleyiş ve o sonunda kitabın sonunda o işleyiş tamamlandığında çok mest oluyorsam ve sonunun bunu gerçekten tamamladığını düşünüyor olmuş olsam da okuduğum hiçbir Murakami kitabında herhangi bir son beklentim yok. Çünkü o bazen mesela size Murakami herhangi bir kitabı mesela 3 karakterden ya da 4 karakterden bahsediyor. Hepsini tek tek anlatıyor anlatıyor. Kitap bitiyor, aradaki bir karakterin ne olduğunu bilmiyor. O orada bir yaşadığı, var oldu, bir olayın içinde bulundu, sonra yok. <laughs> Yani ben hep Murakami okuduğum zaman şöyle düşünüyorum. Bunu ben hayal ediyorum. Yani evet o 3 kişinin başına ne geldiğini Murakami bana söylüyor. Ama dördüncüyü ben hayal ediyorum. Ben sonlandırıyorum. Yani bilmiyorum, ben bu şekilde hissediyorum ve bu şekilde keyif alıyorum. Her neyse. Ali Volkan Erdemir'in kitabını çok beğendim. Neden beğendim biliyor musunuz? Hatta bu kadar beğendiğim için de şaşırdım. Fakat bu kadar beğendim dememin sebebi işte çok müthiş bir kurgusu var. İşte çok iyi ve üstün bir edebiyatı var vesaire hani gibi bir şey değil. Daha çok işte kurgusunda işte bir öğretim görevlisi, öğretim görevlisi olarak işte Japonya'ya gidiyor, orada yaşıyor, oradan başka bir yere geçiyor. Fakat içinde işte kendisi de öğretmen olduğu için işte ders veriyor, verdiği derslerde öğrencileriyle ilgili Japon edebiyatına dair verdiği bilgiler, işte yazarlara ait verdiği bilgiler, oranın kültürüyle ilgili paylaştığı şeyler ve bazı cümleleri ve sözleri o kadar çok hoşuma gitti ki yani ummadığım kadar çok beğendim. Evet hemen 3-4 saat içerisinde okudum. Ama bu kitaptan aldığım çok daha fazla farklı bir hazdı. O yüzden eğer benim gibi hani Murakami vesaire gibi Japon edebiyatına ilginiz varsa ve bu kitapları, bu yazarlardan kitapları okuyorsanız ve okumayı seviyorsanız bu kitabı da mutlaka okumanızı istiyorum. Şimdi bu kitabı okuduktan sonra aslında birkaç ay önce falan Amazon'dan almıştım. Soseki'nin Küçük Bey. Burada da iki karakter arada sohbet ederken hayırdır hiç mi Japon edebiyatından bir şey okumadın mı dediğinde evet mesela Karlar Ülkesi burada sürekli geçiyor. Bu arada bir de neydi? Kitabın adını unuttum. Küçük Bey'i okudum Soseki'den diyor. Ya diyorum ki yani orada anlatırken aslında onu da okudum tabii ki diyor. Yani ben o kadar Japon edebiyatı seviyorum deyip onları bunları okuyup bunu nasıl okumadım diye hemen <laughs> Hemen okumaya başladım. Soseki'yi zaten çok seviyorum. Japon edebiyatını çok seviyorum. Burada da aslında yazarın zannedersem ilk kitabı. Şimdi şöyle bir durum var. Soseki 5 çocuklu bir, yani 5 kardeşlermiş. 5 çocuklu bir aileye doğuyor ve artık ailede, yani 5 çocuk olduğu için ve ailede istenmeyen bir çocuk olduğu için hiç çocuğu olmayan bir karı kocaya evlat ediniyorlar. Yani veriyorlar çocuğu. Ve çocuk hiç çocuğu... <laughs> Ne kadar çok çocuk dedim. Evlat sahibi olamamış bir aileye veriliyor Soseki. 9 yaşına kadar o aile tarafından büyütülüyor. 9 yaşına geldiği zaman verildiği aile boşandığı için tekrar kendisini veren, yani öz anne babasının yanına gidiyor. Bu Soseki'nin gerçek yaşamı. Şimdi bunu mesela bu kitabı okurken, onun hayatını ön sözünü okurken öğrendim. Ve çok tabii ki bundan sonra okuduğum metinlerde bana çok daha başka şeyler çağdaştırdı. Konuşamıyor. Evet, konuşamıyor. Neyse, Soseki'nin ilk romanı çok ama çok severek okudum. Burada aslında hayatla dalga geçen, biraz dürüst, namuslu bir çocuk var. Annesi vefat ediyor. Babası ve abisiyle kalıyor ve sonrasında babası da vefat ettikten sonra abisi pılını pırtısını topluyor, gidiyor ve tek başına kalıyor. Tek başına kaldıktan sonra bir yere öğretmen olarak gidiyor ve orada öğretmenlik yapmaya başlıyor ve o gittiği yerde işte o kültürü, bu insanlar arasındaki ilişkileri, yani bu o kadar aslında toplum eleştirisi de var ki hakikaten çok ama çok severek okudum. Mutlaka eğer Soseki seviyorsanız bu kitabını da okumalısınız diye düşünüyorum. Sonrasında araya Saki, İnsanlar, Hayvanlar ve Yırtıcı Hayvanlar diye. Bunu Twitter'da gördüm. Biri paylaşmış, takip ettiğim ya da tanıdığım biri değil. Fakat paylaşan kişi, <laughs> bu arada aklımda saatte demir almaya gitmem <laughs> gerekiyor. Paylaşan kişiye Şükran Hanım yorum yazmış. Aa, çok gençliğimde okuduğum bir kitaptı falan diyor. Onu görünce hemen Nadir Kitap'tan aldım. Şu an basım yok zannedersem. Fakat Nadir Kitap'ta var. Burada çok çok muazzam öyküler var. Hakikaten çok farklı, çok böyle ironi yüklü, mizahi gücü üstün. Konuşamıyorum. Beynimde 1 milyon tane kelime var. Çok çok gerçekten keyif alarak ve aynı zamanda bazı hikayelerde böyle hafif Edgar Allan Poe hissiyatı da hissediyorsunuz. Hakikaten hafif fantastik ama ne derece fantastik? Fantastik dediğimizde diğer fantastik kitaplar aklınıza gelmesin. O manada değil. Ama bildiğimiz, alıştığımız sıradan öyküler ya da sıradan kalıplar yok bunda. Ben çok ama çok sevdim. Çok da keyif alarak okudum. O yüzden bu kitabı okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum.
Gelelim Murakami'ye, canım Murakami. Bir Kediyi Terk Etmek. Aslında bu gördüğünüz gibi şu kadarcık bir kitap. Türk kahvesini içerken <laughs> okuyabileceğiniz bir kitap. Burada da aslında bir kedisi, babası ve kedisiyle yaşadığı bir anıyı anlatarak biraz daha özeline iniyor. Biraz daha otobiyografik öğeler barındıran bir hikaye ve kurgu diyebiliriz. Murakami severler için, ne yazsa okurum diyenler için tercih edilip okunabilecek ve çok da sevilebilecek bir kitap diyorum. Ve <laughs> geçiyorum. Sonrasında şimdi beni biraz böyle yoran demek aslında değil. Yoran demeyeyim, bunu nasıl anlatmalıyım bilmiyorum. Deniz Utlu Sabaha Karşı. Deniz Utlu'nun ilk romanını okuyup çok ilginç bulmuştum. Kendisi zannedersem Almanya'da yaşıyor. Bu kitabı okurken de Deniz Utlu'da çok farklı bir dil var. Yazdığı metinleri okurken, yani kitabı açtığım ilk sayfadan sonuna kadar çok hüzünleniyorum, çok duygusallaşıyorum. Biraz kitaplarını elime zor alıyorum. Aslında burada anlattığı hani çok bazgır bazgır bir acı ya da bir ajitasyon ya da vesaire falan filan olduğu için değil. Ama o kadar hüzünlü, yani mesela burada hikayeyi bahsettiğinde şöyle bir kısacık ne hissettiğimi anlatmaya çalışayım. Burada bir kahramanımız var. Kız arkadaşının karısının yanına giderken birden uçak hava şartları yüzünden gideceği yere gidemiyor ve başka bir yerde durmak zorunda kalıyor ve orada birdenbire adamın aklına dank ediyor. Diyor ki yani gitmeyeceğim, yani terk ediyor ve birdenbire annesinin yanına gidiyor ve orada işte konuşmaya başlıyor aslında. En son annemi ne zaman görmüştüm? En son annemle oturdum, ne zaman yemek yedim? En son annemi ne zaman ziyaret ettim? Deyip oradan işte gençliğine dönüyor. Gençliğinde işte üniversite yıllarını beraber okuduğu, aynı evi paylaştığı iki tane arkadaşı var ve tabii ki terk ettiği karısı ile de geçmişini anlatıyor. Yani bana çok hüzünlü geliyor. Bazen bazı hayatları o kadar bir yaşadığımız insanlar, yeri geldiğinde aynı evi paylaştığımız insanlar, zamanla bazı insanlar zamanla nasıl sanki hiç yoklarmış gibi bu kadar uzaklaşabiliyorlar. Sanki o zaman o bizim hayatımızın parçası değilmiş gibi. Ya bu o kadar aslında hüzünlü ve o kadar acı ki beni o zamanlarıma döndürdü, işte gençlik yıllarıma döndürdü gibi gibi biraz hüzünlendim. Ben sevdim. İlgisi olanların okumasını tavsiye ederim. Bozkır da aynı şekildeydi. İlk başladığında böyle kalbime bir şeyler saplandı. Bir çocuk var.
Sahipsiz diyelim ve bir adamın eline veriliyor ve bir artık bu adamın mesleği doğrultusunda çocuğun yaptığı iş mezar soyuculuğu, mezar hırsızlığı. O kadar aslında içli ve duygulu yazmış ki, o kadar hissediyor ki işte bu da dediğim gibi çok düşündüren, işte biraz yontan da bir kitap oldu. Bir tarafta da farklı bir karakterimiz var. Çocuklarıyla kalmış, eşi yok olmuş, kaybolmuş, çocuklarıyla değil pardon, çok özür dilerim. Bir çocuğuyla kalmış, kaybettiği diğer evladıyla da sürekli diyalog halinde onunla hala konuşan bir kadının aslında hikayesi. Bunda da çok etkilendim. Bunu okumam da uzun sürdü diyorum. Şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Okuduğum bir diğer kitap 100 Küçük Irmak Roman. Şimdi bu kitabı belki 3, belki 4, belki 5 yıl önce bilemiyorum. Kapağını çok çok severek almıştım. Bir de ben böyle kisa, kısa değil, kisa. Kisa hikayeler, kurgular, öyküler, kurgular, romanlar değil. Sevdiğim için, çok özür diliyorum, vallahi konuşamıyorum. Sevdiğim için almıştım fakat nedense okumayı unuttum. Geçen yaz sevgili Filiz Özdem'le işte sohbet ediyoruz. Sohbet ederken kitaplardan falan da bazen bahsediyoruz. Bana bu kitabı okudun mu diye sordu. Aa dedim, aldım ama okumamıştım. Aklımdaydı. Döner dönmez Eylül ayında okuyacaktım. Fakat sonra tabii araya gene onu mu aldım, bunu mu aldım, onu okuyayım, bunu okuyayım falan. Yani işte sürekli bir listesizlik, bir yani eline ne geçiyorsa, yani tuttuk Volkan Erdemir'den, oradan tuttuk işte Küçük Bey'e geçtik gibi düşünün. Sonrasında Peluş'un Instagram'da bir hikayesini paylaştığımda biri bana dedi ki ya Ebru Hanım o kapaklı kitap ne merak ettim falan dedi. O öyle söyleyince aa dedim, bak gidiyorum da hemen okuyayım. Şimdi Italo Calvino yazara hayran ve yazarın aslında yazdığı metni İtalyanca'ya çeviren kişi. Burada çok bambaşka bir şey var. Burada tam 100 küçük hikaye var. Her biri birbirinden farklı kurguya sahip. Yazar bunu yazarken hepsi bir tek bir A4 sayfası kullanıyor ve o tek A4 sayfasında bütün kurguyu, olayı, her şeyi kısa kısa anlatıyor ve bitiriyor. Ve şöyle göreceksiniz, tam böyle anlatamadım. Hepsi, bir dakika, bu ön sözü. <laughs> Mesela hikayelerin adı yok. 1, 2, 3, 4, 20, 21 şeklinde gidiyor. Hepsi kısa kısa. Hepsi birbirinden bağımsız. Acayip beyin yakan, işte artık hikayeler mi diyebiliriz, anlatılar mı diyebiliriz. Gerçekten çok ama çok etkilendim. Mesela bir tanesinde şöyle bir şey var. 7'den, yani saat 7'den 8'e geçmeye hazırlanan bir adam var mesela. <laughs> Yani çok hakikaten ufuk açıcı, imrenilesi bir metindi.
Bu da kalmamış olabilir. Nadir kitaptan kaçırmayın diyorum. Bunu da şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Bu 2 haftalık süreçte okuduğum kitaplar bunlar. Yarın sabah inşallah hayırlısıyla gidiyorum. Bu arada tabii gidiyorum diye çok fazla bir şey almadım ama gittiğim yere gönderdiğim kitaplar oldu. Aynı zamanda geçen yıl oraya gönderdiğim fakat okumadığım, hepsini okuyamadığım fakat buraya geri getirmediğim kitaplar da vardı. Ama bu arada Amazon'dan yine küçük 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 minik minik, yani 3 liraya 5 liraya diyeceğim, inanmayacaksınız. Yani evet gerçekten mesela şunu 3 lira 54 kuruş aldım. Kargo ücreti de ödemedim. Amazon beni döver falan mı acaba <laughs> ya? Yani o kadar o kocaman kutunun içine geliyor. Bir de tek bir şey koydukları için içine başka kağıt falan koyuyorlar. Diyorum ki ya bu adamlar ne yapıyor acaba? 3 lira 54 kuruş Amin Maalouf'un kitabı. Ben de daha önce hiç Amin Maalouf kitabı görmemiş olabilirsiniz. Çok normal çünkü en az 20 ya da 25 yıl önce okumuştum ama ben bunu atlamışım nedense. Sonrasında bakın çok ilginç bir şey. Bunu da 7,5 liraya falan buldum. Ama bu kadınla ilgili birkaç bir şey söyleyecektim, unuttum. Fatma Akerson, Nisan kitabının adı. Adı çok hoşuma gitti ama başka bir vesileyle bununla ilgilenmiştim ama şu an unuttum. Vüsat Obener'in kitapları biliyorsunuz Everest'e geçti. O yüzden Yapı Kredi'den böyle bazı seçkilerini falan ufak ufak topluyorum. 4 liraya 5 liraya. Yani evet, Everest'teki ciltlileri çok güzel. Yani çok güzel. Ama her biri 50'şer lira falan. <laughs> Bu iki kitap da normalde işte galiba basımı bitmişti. Kitap yurdundan almak istediğimde tedarikçiden bekleniyor demişti. Herhalde dedim zam geliyor. Bunları da gene çok uygun fiyatlara Şeytan Tozu ve Küçük Kadınlar aldım. Ama tabii ki bunları yanımda götürmüyorum. Yanımda 3 tane kitap götürüyorum. Bir tanesi İsmail Güzelsoy'un son romanı. Bir tanesi İş Bankası yayınlarından çıkan Bitkilerin Yaşamı, öyle bir şey koydum. Bir tanesi de sevgili Irmak Zileli'nin Erkekler Kadınlardan Neden Korkar mıydı? O üçünü götürüyorum sadece. Bir de elimde okuduğum çok böyle neydi? Unuttum. Ferrante'ye benziyor diyecektim. Söyleyemedim. En iyi arkadaşım mı? Sevgili Eren Cendey'in çevirisi. Neyse, aldığım bir diğer kitap Bir Kılıç Üzerine Çıkar <laughs> Samalar. Ha, iyice dilim dön. Ya bu kitap elimde şimdi normalde alıyorum bir bakıyorum varmış, alıyorum bir bakıyorum varmış ya. Bu kitap aslında Yapı Kredi yayınlarından çıkmıştı. Kitabın adı Dereceler. Bunu da çok merak ediyordum ama Yapı Kredi yayınlarından çıktığında böyle simsiyah bir böyle kara bir kapak ve altında bir şey vardı. Diyorum ki ya ben bu kapağı hatırlıyorum. Ben bu kapağı hatırlıyorum. Bu kitap kesin bende var. Yani yok dediğim çıkıyor, var dediğim çıkmıyor. Her tarafı taradım, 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 bulamadım ve aldım. Kırmızı kediye geçti. Kırmızı Kedi'den çıkıyor artık. Kapağını geçen yaz okuduğum Topeka Okulu muydu? Öyle bir kitap. O kapakla bunun eski kapağı aynı olduğu için o kapak hafızamda o yüzden kalmış. Ve roman kurgusu ve yapısal çözümleme diye bunu da aldım. Aldıklarım bu kadar, okuduklarım bu kadar. Oraya gittiğim zaman artık işte bir kutulardan neler çıktı diye, yani aldığım kitapları gösteririm. Bir hafta 3-5 gün 7-8 gün ara veririz. Sonrasında tekrar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, mutlu kalın diyorum. Salı gününden <laughs> Cuma'ya atlıyoruz. Sanki Cuma'ymış gibi. Mutlu hafta sonları demeden videoyu kapatamıyorum. Güzel bir hafta içiniz olsun. Haftanız güzel geçsin. Evet. Hoşçakalın.